Eşref Rüya dizisinin nefesleri kesen son bölümünün ardından akıllardaki soru işaretleri giderek artarken, dizinin takipçilerini hem üzecek hem de heyecanlandıracak kritik gelişmeler kapıda. Öncelikle ekran başındaki izleyicilerin merakla beklediği yayın takviminden bahsetmek gerekirse, bu hafta maalesef yeni bölümle buluşamayacağız. Yılbaşı tatili nedeniyle setlere verilen ara ve kanalların yıllık reklam anlaşmalarını yenileme süreci sebebiyle dizinin yeni bölümünün Ocak ayının ikinci haftasında, yani yedi veya on dört Ocak tarihlerinde ekranlara dönmesi bekleniyor. Bu zorunlu ara aslında hikayedeki tansiyonun daha da yükselmesi için bir fırtına öncesi sessizlik olarak değerlendirilebilir. Final sahnesinde yaşanan şok edici olaylar zincirini analiz ettiğimizde hem Kadir'in hem de Nisan'ın vurulması izleyiciyi büyük bir ikilemde bıraktı. Ancak senaryo matematiğine baktığımızda Nisan'ın başrol ağırlığı ve hikayenin duygusal merkezinde yer alması nedeniyle bu saldırıdan sağ kurtulacağı kesin görünüyor. Asıl karmaşa ise Kadir cephesinde yaşanıyor. Eşref'in Sadık abinin intikamı uğruna Kadir'i hedef alması ve Kadir'in ağır yaralanması hikayeyi bir kırılma noktasına getirdi. Kulislerde dolaşan iddialar, oyuncular arasında set arkasında yaşanan gerginliklerin ve ücret anlaşmazlıklarının Kadir karakterinin sonunu getirebileceği yönünde olsa da, dizinin reyting dinamikleri Kadir'in hayatta kalmasını zorunlu kılıyor. Kadir'in ölümü, dizinin izleyici kitlesinde büyük bir kayba yol açacağından, karakterin yoğun bakım sürecinden sonra ayağa kalkması ve senaryoda daha da kilit bir konuma gelmesi en güçlü ihtimal. Özellikle Kadir'in Hıdır'ın oğlu olduğunun ortaya çıkması, Eşref ile arasındaki düşmanlığı zoraki bir ittifaka dönüştürebilir. Gelecek bölümlerin en büyük gizemi ise, şüphesiz İhtiyar karakterinin kimliği. İpuçları birleştirildiğinde Savcı Selma teorisi giderek güçleniyor. Kızı Çiğdem'in yasa dışı faaliyetlerine göz yumması ve olayların merkezine bu denli yakın olması, Savcı Selma'nın aslında aranan o gizemli güç olabileceğini gösteriyor. Bu durum gerçekleşirse, daha önce benzer bir ters köşeyi Teşkilat dizisinde izlediğimiz oyuncu Ebru Nilaydın üzerinden seyirciye büyük bir şok yaşatılacağı kesin. İhtiyarın sahneye çıkışı sadece Eşref için değil, tüm karakterler için oyunun
Eşref, Nisan'ın gerçek kimliği ve geçmişiyle yüzleşirken, bir yandan da İhtiyar ve onunla birlikte diziye dahil olacak yeni düşmanlarla çok cepheli bir savaşa girecek. Kadir'in taraf değiştirmesi, Eşref'in gerçeği öğrenmesi ve İhtiyar'ın hamleleri, verilen bu aranın ardından diziyi çok daha karanlık ve aksiyon dolu bir atmosfere sürükleyecek. Sizler de bu teoriler hakkındaki düşüncelerinizi ve özellikle İhtiyar'ın kim olabileceğine dair tahminlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.